Merhaba 2026 tayfa. TYT Din Kültürü deneme serimizin 3. videosundayız. Artık ısınma turları bitti. Bugün çözeceğimiz sorular felsefi derinliği olan, tarih bilgisi isteyen ve fıkhi kavramları sorgulayan tam sınav ayarında sorulardır. 5'te 5 yapanlar şimdiden üniversite kapısını araladı demektir. Hazırsanız başlıyoruz. Soru 1. Parçaya dikkat. Bu yaklaşıma göre Tanrı evreni mükemmel bir saat gibi kurmuş ve çalışması için kendi yasalarına bırakmıştır. O, artık evrene müdahale etmez, vahiy göndermez, peygamber seçmez ve mucize yaratmaz. Akıl Tanrı'yı bulmak için yeterlidir. Parçada özellikleri anlatılan ve İslam inancındaki nübüvvet yani peygamberlik anlayışına ters düşen felsefi akım hangisidir? Anahtar kelimemiz Tanrı'nın evrene müdahale etmemesi ve saatçi metaforu. Teizm vahye inanır. Agnostisizm bilinmercedir. Tanrı'yı kabul edip dini reddeden bu görüş deizmdir. Cevabımız B seçeneği. Soru 2. İbadet, zekat. Bir kişinin zekat verebilmesi için Müslüman, akıllı ve ergen olmasının yanı sıra temel ihtiyaçları, havaici asliye ve borçları dışında belli bir zenginlik ölçüsüne sahip olması ve bunun üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. İslam fıkhında zenginliğin alt sınırı olarak kabul edilen, örneğin 80,18 gram altın, bu ölçüye ne ad verilir? Çok kritik bir kavram sorusu. Fitre kişi başı sadakadır. Öşür toprak vergisidir. Zekat verebilmek için ulaşılması gereken o zenginlik sınırına nisap denir. Cevabımız D seçeneği. Soru 3. Peygamber sıfatları. Peygamberler Allah'tan aldıkları mesajları insanlara eksiksiz iletirler. Ancak onların tebliğ görevini yaparken bilerek veya bilmeden günah işlemekten, yalan söylemekten ve hataya düşmekten Allah tarafından korunmuş olmaları gerekir. Peygamberlerin günahsızlık veya günah işlemekten korunmuşluk sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara bakalım. Sıdık doğruluktur, fetanet zekiliktir, emanet güvenilirliktir. Peygamberlerin günahtan korunmuş olması sıfatı ismettir. Cevabımız A seçeneği. Soru 4. İslam tarihi. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hz. Ebubekir döneminde bazı kabileler biz namaz kılarız ama zekat vermeyiz diyerek dinden dönmüş, bazıları da sahte peygamberlik iddiasında bulunmuştur. İslam tarihinde dinden dönenlerle yapılan bu mücadelelere ve savaşlara genel olarak ne ad verilir? Bu olaylar İslam'ın varlık yokluk mücadelesiydi. Cemel ve Sıffin iç savaşlardır. Dinden dönenlerle yapılan savaşlara ridde savaşları, ridde olayları denir. Cevabımız C seçeneği.
Soru 5. Tasavvuf. Tasavvufta bir müridin manevi olgunluğa erişmek, nefsini terbiye etmek ve Allah'a ulaşmak amacıyla bir mürşit gözetiminde çıktığı manevi yolculuğa verilen isimdir. Seyahat etmek, yol almak anlamına gelen bu tasavvufi kavram hangisidir? Çile, zorluk çekmektir. Vahdeti vücut bir varlık anlayışıdır. Manevi yolculuğa çıkmaya seyr-ü sülük denir. Cevabımız E seçeneği. Deneme 3'ü de bitirdik. Bu soruları çözen 2026 tayfa sınavda şov yapacak demektir. Sonraki videoda görüşmek üzere, yorumlarda netlerinizi bekliyorum.